Her duygunun bir organla ilişkisi var.
Evet, bunu
Evet, her duygunun bir organla ilişkisi var. Onları da tedavimizde ve tanımızda kullanıyoruz.
biraz anlatabilir misin hocam? Mesela ben şöyle bir şey biliyordum. Ne kadar doğru bilmiyorum da mesela işte otoriteye maruz kalan kişilerin dizi ağrır. İşte hayatın yükünü taşıyanların sırtı ağrır gibi böyle bir söylem de vardı ama.
Evet. Evet, ağrıların da anlamı var. Mesela çok daha sık rastlanan bir şey söyleyeyim. Omuz ağrılı. Nedeni bulunamıyor. Değil mi? Her türlü görüntüleme yöntemi kolunu kaldıramıyor.
Evet.
Yani ama hastanın öyküsünü derinleştirdiğimizde bir travma var. Ya eşi aldatmış, ya babasını kaybetmiş, ya bir destekten yoksun kalmış. Hani kolum kanadım kırıldı deriz ya. Şimdi Çin tıbbında da oradan geçen bir kalp meridyeni var. Kalp ve perikard meridyeni. Bu meridyenin aslında miyofasyal hat olduğu bulundu artık. Bu meridyenler hatlarla oluşuyor. Hastanın bu geçirdiği travmayı sorgulayıp onunla ilgili basit önlemleri, fizyoterapik önlemlerle beraber akupunkturla kombine ettiğimizde bazen tek seansla hasta açılıyor. Çünkü sorunun kök nedeni burası değil. Burası bir yansıma. Sırt ağrıları da gene öyle. Dizde. Elbette ki yanlış beslenme, aşırı kilo, hareket bozuklukları, işte ergonomik sorunlar, onlar da etkili ama duygusal faktörler hiç sanmadığımız kadar önemli. O yüzden gene en başa dönüyoruz. Hastalarımızı her zaman 3 boyutlu değerlendirmemiz lazım.
Üç boyutlu.
Beden, zihin, ruh.
Bizde de biyopsikososyal diye bir yaklaşım var. Evet.
Biyopsikososyal, evet.
Hocam peki şey nasıl oluyor? Mesela ben tamam bende de biraz gluten hassasiyeti var ama ben 6 ay gluten yemediğimi hatırlarım. Ama sinirlendiğimde ya da bir şey gerildiğimde, stres olduğumda midem şişiyor benim mesela.
Evet.
Benim hep mideye yansıyor. Benim hiçbir başka yerime yansıyan bir şey yok. Hep mide. Yani ne çekiyorsam mideden çekiyorum mesela.
Evet. O duyguyla organ ilişkisini özetleyeyim o zaman hızlıca.
Evet hani o işte bu.
Aslında çok geniş bir konu. Mesela sindiremediğimiz bu olay yaşadığımızda ya da bir sınav stresi ya da az önce dediğiniz sınavlar bizim mide bağırsak sistemimizi yapar. Oranın enerjisini düşürür. İrritabl bağırsak hastalığı, yani huzursuz bağırsak. Onların kökeninde de bu var. Öfke ve aşırı sinirlilik karaciğeri yorar. Karaciğerin enerjisini düşürür. Örneğin mesela alkolikler o yüzden sinirlidir. Çünkü detoks kapasitesi, yani toksinleri atma kapasiteleri düşüktür.
Hmm.
Eski Türk filmlerini hatırlayın. Aşırı kederli, üzüntülü kişiler neye yakalanırdı? İnce hastalığa.
Yani üzüntü akciğerin enerjisini, bağışıklığını düşürür ve bu tür enfeksiyon hastalıklarına daha yatkın oluyoruz. Korku daha çok mesane ve böbrek enerjisini düşürür. Aslında evet, az su içersek böbrek taşımız olur ama bunun bir de emosyonel, duygusal kökeni var. Korku. Yani biraz örnek verelim. Örneğin bir kız çocuğu sürekli sistit geçiriyor, altına kaçırıyor, ikide bir mesane enfeksiyonu geçiriyor. Bunun fiziksel nedeni bir Escherichia coli gibi bir bakteridir. Modern tıp bunu doğrular. Evet. Ama neden bu kızcağız ikide bir yani herhangi bir anatomik defekt yok, herhangi bir bağışıklık sorunu yok ama ikide bir bu bakteriye yakalanıyor. Enfeksiyon oluyor. Bunun duygusal boyutu korkudur. Mesela kız çocuğunu incelediğimizde ya anne baba çatışması vardır. Ya onu akran zorbalığı vardır. Bir korku faktörü vardır. Yani çocuğu gelecekle ilgili korkuları vardır. Bunun duygusal boyutu anne baba ve işte etraftaki bu korkudur. Onu tedavi etmemiz lazım. Bu şekilde yaklaştığımızda kişinin bağışıklık sistemi güçleniyor. Organ artık daha dirençli oluyor dış etkenlere, bu bakterilere ve enfeksiyon olmuyor. Bunu aslında her hastalığa yaymamız mümkün.
Çok önemli hocam ya. Yani bir de artık şu zamanda doğru gıda da bulamıyoruz.
Evet.
Her şey paketlendi. Her şey bir de işte dolabı açtığımızda kalorisi yüksek bir sürü şey var.
Ne yazık ki. Evet.
Hareket yok. Evden çalışanlar çoğaldı. Pandemide de aslında hani koronadan ölenler hariç ya da hastalananlar bu dönemden dolayı da bir sürü kalp hastası falan arttı sanırım. Yani hareketsiz yaşamdan dolayı.
Evet. Hem korku hem beslenme kötü. Aslında duygusal açlığımızdan yiyoruz biz çoğu zaman.
Evet.
Yani çünkü stresi biz çiğneyerek dopamini arttırmaya, mutluluk hormonlarını artırmaya çalışıyoruz. Bazen bazı insanlar ki strese girdiğinde daha çok yeme ihtiyacı duyarlar. Aslında yaptığımız şey çene kaslarında kasarak bizim dişleri bileme gibi bir şey yapıyoruz. Bunun benzerini aslında diğer memelilerde de görüyoruz. Örneğin köpekler strese girdiğinde onlar da diş gıcırdatıyor. Aslında onu diş gıcırdatmalarının nedeni dişlerini keskinleştiriyor. Yani bir stres faktörü var, onunla mücadele edecek. Ona hazırlık yapıyor. Onun yansımaları bizde de benzer var. Ama o stresi doğru yönettiğimizde o zaman bu tür olaylarla daha iyi başa çıkıyoruz. Büyük resmi görmek gerekiyor bazen. Yani beyin şöyle çalışıyor. Örneğin bir bardak su. Biz de susamışız.
Bu bardak suya bakıyoruz ama yarısı dolu, yarısı boş. Eğer biz üf püf edip ya işte bunun niye yarısı boş? Eğer boş kısma odaklandığımızda bilinçaltımız bir stres var diye hemen kortizol uyarımı ile ilgili hormonal aksı çalıştırıyor ve kortizol üretiliyor. Kortizol ve adrenalin gene aynı benzer şekilde bizim kasların uyarılabilirliğini artırıyor. Kas tonusu artıyor. Kortizol gene bağırsak geçirgenliğini artırıyor. Kısa dönemli bir stres evet iyi bir şey bizim için. Ama uzun dönem olduğunda bu sefer organizmanın aleyhine çalışıyor. Ama biz bu bardağa baktığımızda en azından yarısı dolu. İyi ki de hepsi boş değil. O kısma odaklandığımızda bu sefer beyin serotonin üretiyor. Aslında diyebiliriz ki her şey kişinin zihninde. Olayları nasıl yorumluyor, nasıl algılıyor. Kişinin zihniyle ve niyetiyle bu duygular şekilleniyor. Duygular aksiyona, harekete dönüşüyor. Harekette diğer sonuçlara yol açıyor.
Evet hocam ama maalesef işte hani son zamanlarda biliyorsunuz deprem de oldu ve büyük bir felaket.
Evet.
Benim de çok tanıdığım vardı orada.
Evet.
Peki o bölgedeki şu an sizce hani sağlık açısından, hani salgın hastalıklar açısından bir tehlike de varsa
Evet.
o bölgedeki insanlara bir tavsiyeniz var mıdır hocam? Ne yapsınlar?
Ya tabii orada
İşte çadırda kalıyorlar, konteynerde kalıyorlar. Ne yapabiliriz yani?
evet oldukça zor. Hem fiziksel sıkıntılar var, hem psikolojik sıkıntılar, hem de imkanlar da az. Burada stres yönetimi yapmaları elbette zor ama en önemli ağırlık vermeleri gereken şey o. Hayatlarındaki pozitif kısımlara odaklanmaları ve gelecekteki hayallerine odaklanmaları önemli. Yani yaşama umutlarını elbette geride bıraktıklarına yapacak bir şey yok elden.
Evet.
Maddi manevi tüm ülkeye destek olmaya çalıştı ama ona odaklanmak lazım. Hiç olmazsa nefes egzersizleri, basit yürüyüşler ve dertleşmek, yani içine atmasınlar, o olayları paylaşsınlar. Çünkü biz enerjiyi yok edemiyoruz. Duygular da öyle. Duyguların da bir enerjisi var. Üzüntülü kederlerimiz biz paylaştıkça azalıyor. Paylaştıkça azalıyor. O yüzden dertleşmek, sosyalleşmek, yardımlaşmak ve hayatlarındaki kaybettiklerine değil de kalan pozitif kısma ve gelecekteki umutlarına odaklanmak daha mantıklı olacak.